Woke up this morning.
Abi D J'nin sesi gelmiyor yayına. Masa
E geliyor işte.
Mama always say
ya bir de yönetmen adam.
Ha tamam geliyor şu an. Oğlum ne bileyim ben, teknolojik olarak boomer'ım ben ya.
Oğlum gö- götten.
Tamam Erlik sesin gidiyor artık. Erlik, Erlik. Homoerotik cümleler kurma, sesin gidiyor.
Neyse en son geçmiş olsuna gitmiştin.
Woke up this morning and all that love had gone. You papa never told you about right and wrong, hey, but you,
Ben okeyim. Sen böyle fısıltılar yap. Bunlar dinlesin.
you
Sonra bir tane üç tane random adam Erlik niye konuşmuyor? Hayatının derdi Erlik'in neden konuşmadığı.
Devam. Born under a bad sign with a blue moon in your eyes.
Hadi ben yatıyorum.
Devam hadi.
İyi geceler.
Ne?
Allah belanı versin ya.
Hadi görüşürüz. Ben
Ha, tövbe de öpüyorum Ahmetciğim. Tövbe de oğlum, tövbe de. Bela okuma.
Alper.
Erlik'in duası kabul olsa gökten ee, Kurtlar Vadisi prequel yağarmış.
Wake oh.
Sen bu arada bir bölümde Kurtlar Vadisi'ne sallıyorsun. Hayırdır diye ben bir sorayım ortaya, soru atayım.
Wake up morning, I got. Amına koyayım.
Niçin?
Sen Kurtlar Vadisi'nin, sen Kurtlar Vadisi'nin bir şey söyleyeceğim.
Intro söylüyor. Bir Allah için kadın bir daha vermedi alttan.
Kurtlar Vadisi'nin film gramerini geçtim. Siz ikiniz Kurtlar Vadisi'nin ee,
Ne
insanları doğru yönlendirdiğini mi yanlış yönlendirdiğini mi düşünüyorsunuz?
Hangisi şimdi?
Doğru.
Kurtlar Vadisi mi Kurtlar Vadisi Pusu mu şimdi? Öyle konu bir tanımı yap.
Hayır yani böyle tak, takım elbise, kötü takım elbise, babalarının takım elbisesini giymiş gibi dolaşan bebelerle dolu bir nesil yaratmadı mı millennial'larda? Yarattı.
Doğru söylüyor.
Abi ben katılmayayım ya.
Ben Kurtlar Vadisi izleyip mafya oldum.
Hani özenen vardır da şöyle bir şey var. Ben bu Fatih Altaylı Talk'una katılmıyorum şundan dolayı. Abi Türkiye'nin doksanları belli. Adamlar bunun dizisini yapmışlar. Yani sen kalkıp da oradan vadi oldu diye böyle oldu demek de bir götten sıkma geliyor bana ya. Yani özenenleri mutlaka vardır. Takım elbise giyen falan vardır. Yani bu Türkiye'de her şey böyle.
At kafası Alperen değilsen.
Amına koyayım adamlar TikTok'ta bir şey görüyor özeniyorlar yani. Sosyal medyadan bir şey görüp ölüyorlar amına koyayım selfie çekmeye çalışırken. Ya bu ne sikik bir eleştiridir ki? Yani o zaman Allah aşkına müzik yapmayalım, dizi yapmayalım, film yapmayalım mı?
Evet.
Olur mu öyle saçmalık ya?
Doğru diyorsun ama yani bence kötü bir etki vardı yani.
Türk şeyi tam böyle çünkü niye? Bizde çünkü sanat sepet camiası hep soldur. Anladın mı? O ezelden beri öyledir. Ama böyle ortodoks Marksisttir, böyle kendini yenilemezler. Onların bakış açısı hep şeydir. Sinemayla bir dört anlatacağız. Hep böyle insan yaratacağız. İdeal insan yaratacağız falan böyle. Birol Güven ekolünden. Böyle üstüne basa basa şey yapacağız. İdealler anlatacağız böyle. Ama hikayenin bir önemi yok yani. O onun sonucudur. Yani o tayfaya sorsan bizim millet bir sikten anlamaz. Biz onlara en iyisi şey anlatalım abi. Yani böyle iyi değerler falan böyle Yeşilçam ekolü falan. En
Kategoriyi değiştiremiyorum ya.
sol, sol olmasından değil ama böyle ortodoks Marksist. Yani anlayan anladı benim ne demek istediğimi. Böyle tamamen böyle Sovyet sineması gibi.
Jaws, ka- kategoriyi just chatting yapsana Jaws, ben yapamıyorum.
Tam böyle Sovyet sineması gibi abi. Hani ideal insan yaratma, ideal satma falan. Bizde sanat özellikle eski nesil sanat şeyi
Sen yap Broken, sen yap.
Yap.
meselesi öyledir bizde. Ondan dolayı.
Ya bir şey diyeceğim. Alper Çağlar yine filtreyi açmış. Konuştuğu an hiçbir sesin gitmiyor abi. Bu bize yapılan çok büyük bir saygısızlık.
Evet, evet ya, o senin nasıl bir egon bu amına koyayım ya.
Ne?
Adam bu boost basıyor sesine, ondan sonra efekt basıyor sesine.
Ne yaptım?
Bir de bana diyor Erlik A I.
Ya tamam sen ya.
Na, anlamadım.
Sesim otomatik.
Ne istiyorsun? Ne yaptım? Hayır.
Sen
Ha özür dilerim. Tamam tamam şimdi.
Ya, yarrağımı var ya sokarım
Hayır sen konuş.
<laughs>
ha.
Geliyor.
Tamam pardon, kompresör çıkmış. Kapadım kapadım tamam.
Açık kalmış, pardon. <clears throat>
Nasıl anlıyor Jaws bunu ya? Oğlum bu herif kurdu bu işi ya.
Na, nasıl anlıyor lan? Nereden bilir amına koyayım ya? We? We? <chuckles>
<laughs> Ya hiç yakışamadım.
Ya şeyi çok seviyorum. Heath Ledger'ın Heath Ledger'ın şey yaptığı, doğulu olduğu otuz saniye biliyor musun Dark Knight'ta? Düşerken Bruce Batman yakalıyor ya bunu. Yukarı çekiyor tekrardan. Diye böyle çıkılırken. Tam o yirmi beş saniye amına koyayım. Wey. Erlik sesi.
Way.
Nasıl ya? Dur bakayım. Şimdi sesim nasıl kral?
Çok güzel.
Abi
Harika.
Ee, bir saniye krallar, yeni geldim.
patlıyor.
Ee, Alper kusura bakma, biraz işim vardı. Söz vermiştik aslında Barry'i birlikte izleyecektik. But you know, şu an problem değil. Ee, ben izledim yayını, şöyle birkaç şey söylemem lazım. Ee, öncelikle Amerika'da böyle bir şey mümkün değil. Tür- Türkiye'de oluyor mu bilmiyorum. Onu sormamız lazım. Bilenler chat'e yazabilirler. Ama um, yo bro. Sesim nasıl kral?
Hmm.
Kral sesim nasıl? Yarram kadar büyük bu amına koyayım ya. Bu ne? Bu neydi amına koyayım? Bu ne efekti, bir şeylere basıyoruz ama. Aa! Tam şöyle. Dur şuna da filtre açalım. Tamam kral şimdi. Merhaba. Burası Kaybedenler Radyosu. Ben ünlü yönetmen Alper Çağlar. Bu yayını açmaya beş sene önce karar vermiştim.
Merhaba.
Pardon beş sene değil. Şu an altı oldu. altı sene önce karar vermiştim.
Bu arada altı sene önce de ertelenmiş biliyorsun değil mi?
Evet evet on sekiz olması lazım. yedi sene toplam.
<clears throat>
<chuckles>
Ya bir şey söyleyeceğim. Aklıma ilginç bir şey geldi.
Evet.
Şimdi Jaws ilk kez Börü'yü izliyor.
Canım benim. Hı hı.
Mesela yani aksiyonda açılan çığırın farkında mısın? Geleneksel Türk dizilerine kıyasla.
Farkında mısın? Bitch.
Ben bu kadar kaliteli olduğunu beklemiyordum bu arada. Ben a hem eleştireyim hem, eee,
Ya dedim sana.
Alper kaliteli yapamazlar mı demek istiyorsun?
öveyim mi?
Oğlum a- a- aksiyonda kral benim.
Hayır, hem eleştiriyorum hem övüyorum. Çekimleri Seni eleştireceğim.
Aksiyonda kagan benim. Kusura bakmasın kimse yani.
Bak seni eleştireceğim ama bak.
Abi eleştir hadi.
Objektif görüşüm geliyor. Abi ben şaka
Eleştir.
<unintelligible>
yapmıyorum. Diyalogların çok kötü olduğunu düşünüyorum. Lakin çekimler inanılmaz iyi. Bu kadar benim fikrim.
Hay Hazreti
Abi diyalogları beğenmiyorum.
Kumpas ne lan?
Özür dilerim.
Kumpas diye bir dizi mi var? Kumpas ne oğlum? Kumpas daha güzel ne?
O belgesel, belgesel dizi karışımı o FETÖ'yle alakalı.
Nasıl konuyu değiştiriyor.
T R T belgesel dizi.
Ha şeyle alakalı. Ya oğlum şimdi sen
Mahrem ve Ben onu
Abi
sen, sen şimdi
izleyeceğim bu arada yayında.
Sen kaç film izledin de eleştiriyorsun?
Ya Mahrem ya Kumpas.
Sen ne bilirsin?
hayır öyle bir şey demeyeceğim.
Köylü tarhana kokulu evinden.
Ya ben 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 Ahmet miyim lan?
<unintelligible> Oğlum ben sana cevap verir miyim amına koyayım ya?
Ben Ahmet miyim oğlum?
altı bin tane film izlemişim ben amına koyayım.
Ben Ahmet miyim lan? altı bin mi?
Oğlum ben on bini geçeli iki sene oldu.
Oy! Sen benim on bin tane film izledim biliyor musun? Anasını sikerim diyecekti neredeyse. Oğlum elim ağrıyor yeter amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ahmet gülüyor mülüyor, alttan alıyor böyle.
Beni gaza getirip durmayın lan.
E, Ahmet'in kitlesi Ahmet'i zorbalamasın diye <laughs> gülüyor falan da taklidin iyi değil o kız işte.
Ya Eee, iyi değil, iyi değil.
İyi değil yani.
Bağırması önemli oğlum.
Erdal Kaya taklidi on üzerinden onsa Ahmet Rage taklidin on üzerinden beş yani.
<chuckles> O taklit değil, o benim rage geçirmem. O Ahmet taklidi değil o. Ahmet Ahmet'in rage geçirmesini benim yapmam.
Ha.
Ahmet taklidi şey biliyorsun.
Hı.
Ses kirliliğini kapat abi. Yemek yeme sesi çıkarıyor. <chuckles>
Cavs.
Efendim?
Bu kim ya?
Ay, Ayı Murat.
Amına koyayım ya.
Ben Jahrein.
Aleşke. Heh.
Ben Jahrein.
Caniye mi olduk? At bunu amına koyayım.
Ka ka kaç, kaç?
Ekşi!
Ya abi dur, kaçıncı bölümdeydiniz ya?
Buraya gel!
Bitti mi?
beş. beş bitti.
Eee, çok iyi, yeni yeni yakaladın, sonundayız şimdi Aloske.
A şey Ayı Murat.
Şimdi Fethullah Gülen gelecek. Bu bölümde Fethullah Gülen inecek.
Çok çok çok
Şaka.
Aman
Bu
yordu beni bu
koyayım,
alternatif bir
Türkiye'deki
Fethullah Gülen'i
senaryo.
sektör.
Fethullah Gülen'i niye Efe'yi oynatmadın abi?
<chuckles>
Salak mısın amına?
Efe kim la? Bizim pilot Efe mi? Şişko Efe diyecektim.
Lore'ları karıştırma
Pilot Efe mi?
Ee?
Lore'ları amına koyayım ya.
Niye Şişko Efe diyoruz biz bu herife? Şişko değil ki herif.
Eee, sen Efe'yi gördün mü?
Böyle mimleştirdik. Ya Fethullahçı mı?
Gördüm.
Fethullahçı da diyoruz amına koyayım.
Oğlum Efe, Efe ile üç sene önce ilk tanıştığım zaman Cavs'ın yayınında abi nasıl yakışıklı mıyım diye fotoğraf gönder.
Çocuk Fethullahçı mı?
İkisi de. Cavs da Efe de böyle gayler abi. Abi nasıl yakışıklı mıyım?
<chuckles> Bu iki salağı bir araya getirdiğime bazen pişman oluyorum. Bazen diyorum iyi oldu buldular birbirlerini.
Ben çok yoruluyorum abi bak.
E, Efe'nin şişko olduğu mimi nereden çıktı?
İnanılmaz yoruluyorum ya.
Ben bunların yayını bir saat dinledim.
Efe'nin şiş iftira attım.
Amına koyayım böyle bir şey yok ya.
Ha.
<chuckles> Böyle bir kafa sikme yok amına koyayım ya.
<chuckles> Beğendin mi?
En son bir saat sonra anladım, kapattım ekranı dedim. Ben ne dinliyorum amına koyayım bir saattir ya. Ciddi ciddi konuşuyorlar bir de.
Oğlum Efe, Efe tam şey.
<chuckles>
Tam komando yani. Pussy Hound yani.
Am
Belli. Tipinde de belli böyle.
Ne olacak oğlum?
Cambaz ya.
Son böyle yani yani e, hay giyiniş tarzı bilmem ne, bana diyor işte X X X oyuncusu çok güzel abi, onunla Soho House'a gider miyim?
Senin modların senin modların gibi mi olacak ya?
Lan oğlum tavla çık seni yazsın Soho House'a, herife bak yani.
Ya oğlum yapma lan adamın <unintelligible>
Hani Efe şişko değil arkadaşlar. Efe tam hayallerinizdeki komando.
Efe yaşıyor. Üsküdar'da yaşıyor Efe. O taraflarda yaşıyor. Oradaki köşklerin önünde yürüyüş yapmaya başladı abi. Gitti Decathlon'dan tüm ekipmanlarını aldı. Her akşam yürüyüşe çıkıyor. Belki zengin bir kadını düşürürüm diye. Yemin ederim.
Milf düşürürüm diye.
Canım Hazreti var
Bu şarkı söyleyen kim ya?
Aşk, aşk, aşk parayla ölçülmez.
yolumuz ey canım.
Aşk samimi olmalı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Abi hiç Slav sevgilin oldu mu?
Aşk şehvetle ölçülür, saygıyla ölçülür, sevgiyle ölçülür.
Hayır.
Yalan söylüyorsun. Hiç flörtün oldu mu Slav?
Olmuyor, yemin ederim olmadı. Hayır asla.
A, oğlum amına koyayım ya. Oğlum işimiz gücümüz vardı oğlum.
Alper abi sen evli misin?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim Slavlarla derdim tüm Slavlarla değil.
Ya.
Doğu Slavlarla.
Bütün Slavlar ortadan kaldırmamız lazım.
İyi, benim Slav arkadaşlarım da var.
Yani Sırplar, Boşnaklar, Hırvatlar, onları çok severim.
Dass wir alle Slawen auf dem Weg Minuten. Nach der Möglichkeit ein für allemal.
Polonyalıları bile severim. Sadece Doğu Slavların Türklerle uyumlu olduğunu düşünmüyorum.
Die Polen haben
<laughs>
Erlik, Erlik, Erlik diyet listeni bana da atar mısın abi?
Efendim?
Diyet listeni bana da atar mısın?
Diyet listem mi?
Hımm, sende inanılmaz bir enerji artışı var. Ne yediğini çok merak ediyorum.
Yok, bende hep enerji var da ben bunların yayınlarında hep slow moddayım amına koyayım. Ben en son ne zaman full mode açtım, hangi yayında? Full mode en son hangi yayında açtım kudurdu?
Senin Kurtlar Vadisi ilk yayınlarında sanırım.
Alper'in yok lan, Alper'in yayınıydı.
Hayır.
Alper'in, Alper'in.
Full mod ne demek oğlum?
Alper'in benim benim yayını sabote ettiği için girip bunun yayını sabote etmiştim. Be kudurup benim sesimi kısmıştı falan böyle.
Eh, bir saniye toplantı.
<chuckles> Ya
Eee, eee, Erlik, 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 Erlik.
Ne? Oğlum yalan söylüyorsunuz. Ne zaman yaptım ya?
Erlik, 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 Erlik bypass olmuşsun.
Ben...
Eee, kalbinde sıkıntı varmış, geçmiş olsun. Eee, börü izler miyiz kral?
Ne?
<chuckles>
Oğlum ne alakası var lan? Ne zaman böyle bir şey yaptım ben?
<chuckles> Alper zaten
Ya yine etmeyin
Adam
Yalan ya.
Cavs.
hastalıktan ölüyor. O geçen işte sen bugün gelmeden önce yayının başında anlattı Erlik.
<chuckles>
Yayında mıydık değil miydik bilmiyorum. Abi adam diyor ki ağzından ameliyat olmuşum demiş sana. Sen de demişsin ki gel yayın açalım.
Ha ha doğru doğru doğru.
<chuckles>
Abi ama şöyle bir şey, yirmi yaş dişini çektiren binlerce kişi biliyorum.
Ya valla Sırf sırf altı var diye gülemedim.
yirmi yaş dişi, yirmi yaş dişi dört hafta iyileşme süren kimseyi görmedim.
Bak bak ama şey, olay şu bak. İlk günü bu arada ben, eee, ilk ikinci ameliyat olduğum günü. Hani böyle etki eee, na narkozun, lokal narkozun etkisi var hâlâ da o seviye yani.
Direkt ifşa etmiş beni.
Ben hayal meyal hatırlıyorum bir de. Bu arada rüyamda da konuşmuş olabilirim. Ö o seviye.
Hayır. O ilk ameliyatta sen kendin yayın açtın. Az konuşacağım sadece susup bölüm izleyelim diye.
Hayır, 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 hayır. İlk toplam ben üç tane oldum. İlkinde Ramazan'da oldum. Sonra ben söyledim tatile gideceğim dedim. Sen leak'ledin. Tam da ben yatarken <chuckles> herkes bana mesaj atmaya başladı.
Hı.
Alper yayında söyledi falan diye. Sonra sen molaya attın. Erlik kendi söylemişti Ramazan'da falan. Klasik Alper Kökler.
Söylemiştin ama.
<chuckles> Ya amına koyayım seni. Ondan sonra ondan tamam hadi söyledim.
Oğlum diş diğerlerini de çektireceğim demiştin ya.
Ondan sonra ondan sonra Alper'e diyorum ki abi diyorum bugün şey oldum.
Hakkım mı yeniliyor?
He tamam diyor. E diyor ne zaman diyor. En son dedim ki fotoğraf attım. Bu arada kabul et yüzüm ağzım yüzüm sikilmişti yani böyle insan gibi değildim.
Abi çok kötüydü ya.
Ve Alper'e onu attım. He dedi tamam altı saat geçti. Ne geçti mi dedi.
Abi çok korkuyorum.
<chuckles> Ne ne zaman <clears throat> geçti mi amına koyayım dedim sence geçebilir mi?
Dişçilerden Allah kadar korkuyorum ya. Oğlum dişçilerden çok korkuyorum ya. Ne yapacağım ben? Oğlum sana senin şu başına gelen yeni korkular yarattı bende yani.
Ne abi?
Ya neyse tamam bir şey söylemiyorum sonra leak'liyorsun amına koyayım.
Hayır liklemiyorum ya. Ben, ben ayrıca dikkat etmeye çalıştım.
Ay.
Penis küçültme ameliyatı dedim uzun bir süre. Şahit chat.
Evet, tam tersini söyledim. Normalde büyütmek için gitti amına koyayım ya. Anladınız mı chat? Ben tersini söyledim. Şimdi kabul ederek de sizin aklınızı karıştırıyorum. Anladınız mı? Böyle bir mind game oynuyorum ben amına koyayım ya. Dur kocaman ya. Oğlum beni fazla konuşturmayın. Sızlıyor. Vallahi bak sızlıyor. Hala alışmadı benim diş etlerim. Bak, eee
Abi kimse sana konuş demiyor ki amına koyayım.
Sana ne amına koyayım ya? Bak ben iniyorum aşağı
<laughs>
Pardon.
kahve alıyorum
Bir
Pardon.
kendime Alper.
Amasyalı, bir Amasyalı erliği söndürdü. Oğlum Amasyalı'ya da yenilmezsin ya.
Gidiyorum.
Dur dur Alper abi dur dur.
Gidiyorum. Gidiyorum kahve alıp geliyorum.
Tamam, okey.
Alper'cim. Ben gelene kadar bir şey
Tamam canım.
Gelmeyecek.
leak'leme lütfen.
Hayır.
Gelmeyecek. Ben Erlik'i tanıyorsam gelmeyecek.
Leak'ledikten sonra da bilerek yalan konuştuğunu söyleme lütfen. Anlıyor insanlar. Sandığın kadar salak değiller. Sen de kanlı, sandığın kadar zeki değilsin demek.
Bence sandığım kadar salaklar ya.
Gelmesinin güvenini veriyor. Gelmeyecek bir daha.
Canı sağ olsun ya kardeşim. Ama yani onun onun saatiyle şu anda on iki.
Hiç ajitasyon yapma, gelmeyecek.
Bir dakika, kaç Almanya'da saat kaç lan?
Aa.
Bakayım bir.
Almanya'da saat kaç amına koyayım ya? Avustralya'da değil miydim şimdi Almanya'da mı? Neyse işimize göre amına.
Abi bu saatte niye Erlik'le konuşuyorsun ki? Gay misin? Saat iki.
Ya bak ben beni konuşturtma.
O
Ha?
Beni sınıyorsun şu
Alper götten
Ha?
anda.
yerler.
Zaten sınadığın şey
Bilmiyorum yani
Aynalama.
bak bize söyledi
sabah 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 güneşin doğuşunda sen kimle konuşuyorsun?
Jaws gerçek senaryoları gösterirler.
Ben Erlik'le konuşuyorum. Abimle sabahın altısında konuşup dertleşiyoruz, helalleşiyoruz, konuşuyoruz.
Ah be, ah be kardeşim.
Sıkıntı mı var?
Ah be kardeşim, haklısın. Zaten kedinin de bacağını kırdın üstüne oturup. Zor bir gün senin için.
Ya sen var bu arada sen hayvan düşmanısın ama evcil hayvanların da toplatılması bak sen evcil hayvanların da toplatılması gerektiğini savunan bir insansın.
Hı. Hayır, ben kedi düşmanıyım. Ben kedi düşmanıyım. Ben kedi düşmanıyım. Ya Bahadır Telci ve belki Erlik dışında kimse, hiçbir erkek kedi beslememeli. Besleyenler kınıyorum sizi.
Benim şeyim ne?
Belki Erlikler.
Ha?
Ya oğlum elli kere demedik mi bir şey ifşa ettikten sonra ya belki falan ekleyerek milleti kandıramazsın diye.
Ben
Hâlâ aynısını yapıyor ya.
Hayır hayır onu demiyorum. Yani Bahadır'ın Bahadır'ın pası Bahadır'ın pası
Belki dedim amına koyayım yani ben var demedim ki ortada kaldı anladın mı? Mind game oro.
<laughs> ya gece ilerledikçe adam daha da enerjikleşiyor ya.
Ben ge geliyorum. Kah kahvaltıya.
Ben dertliyim.
Oğlum be siz benim gerçek enerjimi
Beni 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 tatmin edin. Beni
Dur, dur. Ha, niye tat
asla görmediniz. Umarım da görmek zorunda kalmazsınız.
Alkışlıyorum bu söylemi.
Alper Alper enerji drinkler artı kahveler artı kofeinler artı bilmem neler.
Oha!
O seviye yani öyle düşünün.
Gördük ya bir aralar. Seçim dönemi gördük yani.
A! Şimdi çok gördük amına koyayım ya. Yok hayır, senin yayında bir kere oldu. O da seni sinir etmek için. Full modu açmıştım senin yayında.
Ah be canım.
<chuckles> Sokudum yayını falan kapatıp yayını ortadan kaldırmıştı amına koyayım.
Bankai. Bankai diyeceğim de sen Bleach'i izledin mi bilmiyorum.
<unintelligible>